Selamünaleyküm arkadaşlar. İmam Hatip 12. sınıf Arapça ders kitabının tercümesine başlıyoruz. Öncelikle kitabın içeriğine bir bakalım. Bu kitapta hangi konuları, hangi mevzuları işleyeceğiz? Cedvelül muhteviyat, içerik cetveli. Yani kısaca Türkçe'de karşılığı içindekiler. El vahdetül ula, birinci ünite. Et-tevhid ve şirk, tevhid ve şirk. El vahdetü thaniye, ikinci ünite. Kısasul Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim kıssaları. El vahdetü thalithe, üçüncü ünite. Siretün Nebiyyi ba'del hicra, hicretten sonra Peygamber Efendimizin yaşamış olduğu tarih. Sire bir mana tarih. El vahdetü rabi'a, dördüncü ünite. El ahkamü diniye, dini hükümler. El vahdetül hamise, beşinci ünite. El hayatul içtimaiye fil İslam, İslam'da sosyal hayat. El vahdetü sadise, altıncı ünite. El hadaratul İslamiye, İslam medeniyeti. Evet, kitabın içeriği bu şekilde, yani ünite başlıkları. Tabi her ünitenin de üçer, dörder, beşer kısımları var. Toplamda içindekilerle beraber 164 sayfa. Şimdi başlayabiliriz sayfa. Birinci ünite Et-Tevhid ve Şirk. Tevhid ve şirk. Bunda dört kısmı var. Medhal ila dirasetil akidetil İslamiye. İslami akidenin araştırılması, incelenmesi, tetkikine giriş. El ilahiyat, ilahiyat, en nübüvvat, nübüvvet, el gaybiyat, gayipler, gaipler, yani gaybi ilimler. Gözümüzle göremediğimiz, elimizle tutamadığımız, gaybi olan, gayip olan şeyler. Şimdi birinci ünitenin birinci dersine başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Medhal ila dirasetil akidetil İslamiye.
İslami akide çalışmasına giriş veya incelemesine giriş. İstemi ilel kelimat, kelimeleri dinle. Thumma da daira havlel kelimetilleti tesma'uha. Sonra duymuş olduğun kelimenin etrafına daire işareti koy. E, B, T ve F. E, el-hakika, hakikat, gerçek. El-akide, akide, itikat. Et-dakika, bu bildiğimiz dakika manasına da gelmekle beraber burada bu ünitede incelemek manasında kullanılabilir. Yani bu kelimenin evveline farklı bir kelime getirdiğimiz zaman bunun manası değişebilir. Onun için çok geniş bir manası var. Tetkik etmek o kelimenin aslından da geliyor. Biz incelemek diyelim burada. El-akika, akike, yani akika kurbanı oradan geliyor. Et-tecdid, yenileme. Et-tahdid, belirleme, belli etme bir şeyi, bildirme. Et-tevhid, birlik, tevhid. Et-taklid, taklit etmek. El-kelam, kelam. Es-selam, selam. El-haram, haram. El-imam, imam. En-nakil, nakletmek. Yani bir hadis-i şerifin ravileri vardır. Hadis-i şerifin nakledilmesi vardır. Bir de modern Arapçada, yani şu anki medya dilindeki Arapçada da bir şeyi bir yerden bir şeyi başka bir yere taşımak manasında kullanılıyor. El-hakl, tarla manasında. Es-sehl, kolay. Fakat buradaki lam-ı tarif, Araplar bunu et-tarif diyorlar. Bunu kaldırdığımız zaman sehl, suhul, ova manasında. Yani bunun bazen es-sehel de diye gelebilir, sehel diye de gelebilir, ova. Normalde bu kolay manasına. Yani bunları karıştırmamak icap eder. Cümledeki yerine, konumuna göre bunun kolay mı yoksa ova mı manasına geldiğini anlayabiliriz. Eğer ki bir tabiat olayından, tabiattan, doğadan bahsediliyorsa bu kelime ova manasındadır. Ama bir şeyin zorluğundan, kolaylığından bahsediliyorsa kolay manasındadır. El-akıl, akıl. Evet, şimdi dersimiz yani 12. sınıf olduğu için, 12. ders kitabı olduğu için yani üst seviye, hani kurlarda eğer ki kur üzerinden değerlendirecek olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6 en son kur. Onun için Arapların kelimeleri ne şekilde ve modern Arapçada nasıl kullanıyor? Zaman zaman bunlarla alakalı da bilgiler vereceğiz. Ve dersimiz ve videomuz uzun olacak.
İstemi' ile terakib thumme a'idha. İstemi ile terakib, terkipleri dinle. Thumme a'idha, sonra tekrar et. İstemi ile terakib, aynısı, terkipleri dinle. Thumme ihtar el kelime. Sonra kelimeyi seç. Öyle kelime ki el münasibe. Münasip. İhtar fiil el kelimetel münasibete. Bu da mef'ul. Kelimete el münasibete. Münasip kelimeyi seç. Mimma beynel kavseyn. İki parantez içerisindeki. Burada yine bir bilgi verelim. Kavs normalde ok demek. Yani yay, ok. Kavseyn, evet, yay demek. Kavseyn iki yay. Evet bak yaya benziyor bu parantezler. Beynel kavseyn iki yay arasındaki. Biz buna parantez diyoruz. Beynel kavseyn. Sehem de ok demek. İki parantez içerisindeki münasip kelimeyi seç. Vantiq el ibara. İbareyi konuş, söyle. Yani bir önceki kelime, bir sonraki kelime, ikisini birleştir ve konuş. O zaman el-akide, el-İslam, el-İslami, el-İslamiye. Şimdi burada T var. Bu müennes. O zaman en münasibi bu. İşaretliyoruz. El-akide el-İslamiye. İlim, kelam. Burada da bunu duymuşuzdur daha önce. İlmül kelam. Kelam ilmi. El-akıl. Bu da müzekker. Burada iki tane müzekker kelime var. Fakat burada aklı salim değil, aklı selim. Aklı selimle hareket etmek icap eder. Evet. Burada akıl kelimesine münasip olan selim. Doğru. Doğru akılla. İyi düşünerek o manada. El-ahir, el-yevm, el-nevm, el-yem. Evet, burada da el-ahirul yevm. Son gün. Son iş günü. Ahirul yevm fil üsbu. Lil üsbu. Haftanın son günü. Ahirul yevm lişşehr. Ayın son günü. Fişşehr, fil üsbu. Ayda, şehirde. Yani haftada, ayda. Fil üsbu, fişşehr. Lil üsbu, lişşehr dendiği zaman da haftanın ve ayın, ın ve in eklerini lam-ı tarifle o şekilde Araplar bu şekilde kullanıyorlar.
İstemi' sen dinle. İlen nasıl ati aşağıdaki metni tümme kra'ahu sonra oku. El akidetu akide, itikat, hiye bu nedir? El imanu thabit, sabit olan bir imandır. Nerede? Fil kalp, kalpte. Ve yusemma isimlendirilir. Ne? El ilim, ilim. Ellezî ol bir ilim ki yedrusul akide, akideyi inceleyen, tetkik eden ilim isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? İlmet tevhid, tevhid ilmi diye isimlendirilir. Burada yedrusu, derase yedrusu. Yedrusu okuyor, yani üniversite okuyor veya yedrusu bir öğrenci ders çalışıyorsa ders çalışıyor denir. Ama burada yedrusu inceliyor. Yani neticede aynı manaya gelir. Fakat buradaki cümledeki mana bu şekilde uyuyor. Yedrusul akide, akideyi inceler. İlmet tevhid. Bu da ilmi tevhid diye isimlendirilir. Ama ilmül kelam, ancak ilmi kelam, fehuve bu el ilmüllezi ol bir ilimdir ki yezkuru zikreder, söyler, geçer içerisinde el edille deliller. Ne üzerine? Ala sihhatil akidetil İslamiye. İslami akidenin doğruluğu üzerine. İslami akidenin doğruluğuna deliller. Ve masdaru ilmil akide, akide ilminin mastarı, kaynağı, el haberus sadık, doğru haberdir. Neden? Minel kitap ve sünne. Kitap ve sünnetten doğru haberdir. Bu vel aklü selim, bunu bunun üzerine atıf yapacağız. Yani aslında şöyledir. Ve masdaru ilmil akide el aklü selim. Yani bir burası bir de burası oluyor. Buranın devamı oluyor. Atıf harfiyle buraya. Ve masdaru ilmil akide, akide ilminin mastarı nedir? El aklu selim, aklı selimdir. Ellezî ol bir aklı selim ki yurşidu ilel iman, imana götüren. Ve yedrus yine inceler. Hâzel ilim, bu ilmi sıfatil, hâzel ilim. Ve yedrusu inceler ne? Hâzel ilmu. Bu ilim inceler. Neyi inceler? Sıfatillah, Allah'ın sıfatlarını. El ilahiyat, ilahiyat, uluhiyet yani ilahi ilimleri ve nübüvvat, nübüvvet, peygamberlik. El iman bil enbiya, peygamberlere imanı. Vel maad, sonu yani ahireti. El yevmül ahir, son günü, yine ahiret günü manasında. Ecib anil es'ileti şefeviyen. Burayı büyütelim biraz.
Ecib anil es'iletil esile şefeviyen müste'iyyenen bin nas. Buradaki soruları yukarıdaki nastan, metinden faydalanarak sözlü olarak cevapla. Evet, soruları cevaplıyoruz. Arifil akide ve ilmil kelam. Akide ve ilmi kelamı tarif et. Akide, el akide hiyel imanu thabit fil kalp. İlmi kelam, fehuvel ilmüllezî yezkurul edille ala sihhatil akide el İslamiye. Ma mesadir ilmil akide? İlm akidenin mastarı, çıkış kaynağı, menbaı nedir? El haberus sadık vel aklus selim. Ma mevzuat ilmül akide? İlmi akidenin mevzuatı nedir? Sıfatullah, ilahiyat, nübüvvat, el iman bil enbiya vel maad vel yevmul ahir. Bunlar da mevzuatı bu şekilde. Evet arkadaşlar, İmam Hatip 12. sınıf 1. ünite 1. dersten 10. sayfadan şimdilik bu kadar. Takıldığınız yerleri öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Arkadaşlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz kanal hakkında. Ve yine takıldığınız yerlerdeki soruları, suallerinizi yorum kısmından sorabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.